Yarışı alttan alta sürüyor. Bu nedenden dolayı İtalyanlar kimsenin umursamadığı Habeşistan'a saldırma gereksiniminde bulundu. bin sekiz yüz seksen yedi yılında ilk işgal girişiminde bulundular. Ama yerel kuvvetler onları Dagalin'de büyük bir yenilgiye uğrattı. Bugünden sonra İtalyanlar on sekiz bin asker bölgeye sevk ettiler ve bin sekiz yüz doksan altıya kadar bu asker sayısı devamlı olarak yükseltildi. Aynı zamanda yenilgileri de devamlı olarak yükseldi. bin sekiz yüz doksan altıda artık başarılı olamayacaklarını düşündükleri Habeşistan'dan resmen kaçmak zorunda kaldılar. İngiltere, Malta ve Cebeli Tarık'ı uzun zaman önce ele geçirmişti. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'ın alındığı sırada Avusturya'da Bosna'yı ilhak etti. Berlin Kongresi'nde Bismarck ve Beaconsfield İtalya'ya Midilli, Tunus ve Trablus'u teklif etti. Ama Caroline Kongresi'nde temiz ellerle kalkmak istediği için bu teklifi reddetti İtalya. Ancak diğer ülkeler